Evet sevgili abonelerimiz, biz sizler için bir buluş yaptık. Bu görmüş olduğunuz sıvı sabun sabunluğu sensörle çalışıyor. Elinizi altına tuttuğunuz zaman sıvı sabun akıyor elinize. Biz sizler için yeniden bir böyle bir buluş yaptık. Ama biz ne yaptık buluş yapmadan önce? Gördüğünüz gibi normalde bu bittiği zaman, içindeki sıvı sabun bittiği zaman bunu kaldırıp çöpe atıyorsun. Yenisini alıyorsun marketten. 3 euro 99 sent para ödüyorsun. Biz 3 euro 99 sent ödememek için burasını matkapla deldik. Sabunu buradan içine döküyoruz. Ama biz şimdi bir buluş yaptık. Artık buna gerek kalmadı. Ne yapacağız? Bu buluşu sizlerle paylaşmak istedik. Sizler de 3.99 vermemeniz için birazdan size taktiğini göstereceğiz. Siz de umarım aynısını yaparsınız. Tasarruf yaparsınız siz de. Şimdi bu gördüğünüz şey sadece şu 3 euro 99 sent. Ama biz ne yaptık? 90 sente şu gördüğünüz sıvı sabunu aldık. Bu sıvı sabunu bu deliklerin içine boşaltıyoruz. Bu bir paket sıvı sabundan aşağı yukarı 4 kutu çıkıyor. Yani 4 kutusu aşağı yukarı 16 euro yapıyor. Ama biz 90 sente bu sıvı sabunu alıyoruz. 90 sente 4 defa bunu dolduruyoruz. Aşağı yukarı 12-13 euro tasarruf yapmış oluyoruz. Bunu Türkiye'deki takipçilerimiz de kullanıyordur. Gidip marketlerden şu anda bilmiyorum hani Türkiye'deki fiyatı ne kadar ama yani gördüğünüz şu şey Türkiye'de emin olun yani 30-40 TL'den aşağı değildir. Eğer Türkiye'de bu sistemi kullanan varsa, bu sıvı sabun sistemini kullanan arkadaşlarımız, takipçilerimiz varsa onlar da bizim buluşumuzu takip etsinler. Çünkü yani bugün 30-40 TL az para değil. Sadece böyle bir kutuya 30-40 TL vereceklerine böyle bir paket sıvı sabun alıp mesela 20-30 TL verebilirler. En az 50-60 TL ceplerinde tasarruf olarak kalır. Benim düşüncem. Biz şimdi ne yapacağız? Bu ketilin içine biraz su koyduk. Şimdi bu ketilin içindeki suyu ısıtacağız. Isıttıktan sonra buluşumuzu göstereceğiz. Tamam mı arkadaşlarım? Evet, şimdi kettle'ı burada fişe takıyoruz.
Şimdi ketilimizi açtık arkadaşlar. Bir 2-3 dakikaya kadar suyumuz ısınacak. Ondan sonra biz size buluşumuzu göstereceğiz. Nasıl bir buluş yaptık. Umarım bu buluşlar siz de memnun olursunuz. Belki bize de dua edersiniz. İyi ki böyle bir buluş yaptınız. En azından 12-13 liramız cebimizde kaldı. 50-60 TL'miz cebimizde kaldı diye belki bize dua edersiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kettle'daki suyumuz ısındı, kaynadı. Fokurdamaya başladı. Buhar da çıkarmaya başladı. Şimdi suyumuz kaynadı. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Gelelim. Belki marketçiler bize kızacak ama böyle bir buluş yaptınız diye biz de halkımızı düşünüyoruz yani. Bunun içindeki sıvı sabun bittiği zaman bu altındaki plastik açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Ben çok uğraştım, açamadım. O yüzden burasını dedim. Ama şimdi bakın nasıl açılacak burası. Şimdi bu gördüğünüz kutumuzun içine sıcak suyumuzu döküyoruz. Evet, sıcak suyumuzu döküyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kutuyu sıcak suyun içine sokuyoruz. 8-10 saniye bekletiyoruz. Göreceksin şimdi ne oluyor. Evet, bekletmeye devam ediyoruz. Normalde 8-10 saniye ama biz 14-15 saniye bekletelim. Şimdi beklettik. Ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu açıldıktan sonra bu sıvı sabunu içine döküyoruz ama maalesef biz içine dökemiyoruz çünkü <laughs> biz burasını matkapla deldiğimiz için şu anda sabunumuzu biz içine dökemiyoruz ama siz ne yapacaksınız? Sabunu içine dökeceksiniz, sıvı sabunu dolduktan sonra bu kapağı, gördüğünüz kapağı tekrardan takıyorsunuz. Evet, kapağını da taktık gördüğünüz gibi. Bunu tekrardan yerine takıyoruz.
Buluşumuz böyle. Umarım bu buluşumuzdan memnun olursunuz. Bize çok teşekkür edersiniz. Böyle bir buluş yaptığımız için. Belki dua edersiniz. Bizler de bu sabunu buradan içine dökelim. Çünkü <laughs> bizim bu sistem böyle olduğu için içine döküyoruz. Umarım bu buluşumuzu beğendiniz. Eğer bu buluşumuzu beğendiyseniz lütfen videomuza yorum yazın. Beğeni yapın. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videomuzu burada sonlandırmak istiyoruz. Bizi takipte kaldığınız için herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ama. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Sizden ricam.